Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere masaüstü bilgisayarımıza Android nasıl kurulur onu göstereceğim. Hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar kurulum işlemine başlayalım. Öncelikle bilgisayarımın üzerine gelip yönet diyoruz arkadaşlar. Daha sonra depolama bölümü disk yönetimi kısmına geliyoruz. Hard diskimizden boş alan ayıracağımız kısma sağ tık yapıyoruz ve birimi küçültüyoruz. Ben D'de küçülteceğim arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra gelen kutucuğa 35 GB yazıyoruz arkadaşlar. Aynı benim burada yazdığım gibi küçültüyoruz arkadaşlar. Şu an alanımızı küçülttü. Yeni basit bir birim diyoruz arkadaşlar. Daha sonra sürücü yolumuzu ayarlayıp biçimlendirmemizi yapıyoruz. İsim olarak Android giriyorum ben. Siz de istediğinizi girebilirsiniz. Şu anda biçimlendirmemiz tamamlandı. Daha önceden indirmiş olduğumuz Phoenix OS exe'sini çalıştırıyoruz. Install diyoruz. Buradan oluşturduğumuz bölümü seçip Next diyoruz. Hard disk boyutuna 32 GB seçiyoruz. Install diyoruz. Bu kısımda biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Yükleme işlemimiz bitti. Reboot Now butonuna tıklayıp bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Açılan bilgisayar yeniden açıldıktan sonra karşımıza Windows 10 ve Phoenix OS gelecek arkadaşlar. Biz Phoenix OS'ye tıklayıp devam ediyoruz. Sistemimiz açılacak. İlk açılış olduğu için sizlerden bazı ayarlamalar isteyecek. Böyle bir ekran gelecek karşımıza.
Buradan dilini İngilizce olarak seçiyoruz. Next'e tıklıyoruz. Bu kısımda da Accept diyoruz. Burada internet ayarlarımızı ayarlıyoruz. Next diyoruz. Burada da kullanıcı adımızı girip Finish'e tıklıyoruz. Kurulum işlemimiz bitti arkadaşlar. Artık bu süreçten sonra kendi ayarlamalarımızı yapıp ayarlardan örneğin dilimizi Türkçe ayarlayabiliriz. Uygulamalarımızı yükleyip PUBG olsun, Call of Duty olsun, hangi uygulama oynamak istiyorsak bilgisayarımıza yükleyip Android sürümümüz üzerinden oynayabiliriz. Bilgisayarımızda hem Android hem de Windows 10 sürümüne sahibiz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.